Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından başrol oyuncularının muhteşem görüntülerini getirdim. Kamera arkasından yepyeni eğlenceli görüntüler paylaşan dizinin başrol oyuncularından Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Dizinin yayınlanır yayınlanmaz e, seyirci toplaması dikkat çekiyor. Güzel, e, sevilen diziden muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. İzleyicisinin beğenisini toplayan diziden sizler için kamera arkası görüntüler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni eğlenceli ve renkli görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.